Ne içersiniz?
Çayınızı seviyorum.
Nedir konu?
Anladığım kadarıyla konsolosluğa yapılan saldırıya misilleme yapacaksınız. Bizim için birazcık tehlikeli. Saldıracağınız noktada Amerikan üssü var.
Olmasaymış o zaman. Amerika'nın orada ne işi var?
Türkiye adına bir sorun çıksın istemiyoruz.
Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne uygun hareket ediyoruz.
Ama Amerika'nın çıkarlarına uygun hareket etmiyorsunuz.
Çünkü umurumuzda değil.
Bu harekat iki ülke arasındaki dengeleri bozabilir. Dost bildiğimiz ülkelere zarar gelsin istemeyiz. Saldırı yapacağınız noktada çok sayıda radikal terör mensubu var. Bu saldırı onları da harekete geçirecektir.
Bahsettiğiniz radikal terör mensupları bu bölgede mi bulunuyor?
Evet.
Bizim için endişelenmeniz bizi öylesine duygulandırdı ki sizi bu endişeden kurtarmak için müttefik hamlesi tertip ettik.
Nasıl yani?
Gördüğünüz gibi. İçiniz biraz olsun rahatladı. Endişe edecek bir şey kalmadı. Çayınızı içtiyseniz şimdi bizim almamız gereken bir intikam var. Buyurun.
Çay gelmedi.